Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Aman. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kokos nasıl yenir onu göstereceğim. Önce bir tabak kokos alıyorsunuz. Kokosumuzu görüyorsunuz. Evet. Sütümüzü alıyoruz ve açıyoruz. Dolduruyoruz böyle arkadaşlar. O mis mis. Sonra dolduruyoruz. Bayağı da sütlü olsun. Ben bunu koyup veriyorum.
Sesin geliyor ki Baran.
Ee, şimdi kokosumuzu yiyelim.
Ayrıca mikrofonunu kapat.
Yiyoruz kokosumuzu. Mis gibi mis. Mwah.
Kokoslar seviyorum. Maçta gidiyorum.
Mis. Mhm.